İnsanoğlu fıtratı gereği kadın ister, ev ister, para ister, mal ister, mülk ister, şöhret ister. Bunların hepsini sayıyor Allah. Hangi ayette kıymetli kardeşler? Özür diliyorum. 14. ayet-i kerimede. Sonra diyor ki en altta, okuyunuz eve varınca istirham ediyorum. Aynen şu ifade subhanallah. Diyor ki bunların hepsi geçicidir. Geçici. Sonraki ayette 15'te diyor ki daha hayırlısına haber vereyim mi size? Altından ırmaklar akan köşkler, nimetlerin bir bir farklı. Allah Azze ve Celle diyor ki bu nimetlerin farkı ise diğerine kıyasla bunlar kalıcı. Muhteşem bir terkip ya. Allahu Ekber. Kur'an'ın icazeti, mucizesi yani. Düşünebiliyor musunuz? 14. ayette nimetleri sayıyor, sayıyor, sayıyor. Diyor ki insanoğlu hep bunu ister. Ne istemez ki insanoğlu? Bunları saydıktan sonra altına diyor ki Subhanahu ve Teala bunlar geçici. Sonrasında daha hayırlısını haber vereyim diyor 15. ayeti kerimede. Diyor ki bunlar da kalıcı. Aslında bize ne demek istiyor biliyor musunuz? Tercihinizi yapın. Dünyada geçici olandan yana mı yoksa ahirette kalıcı olandan yana mı? Akil bir kimse hangisini tercih eder? Kalıcı olanı. Araba alırken bile daha dayanıklı olanını seçiyoruz. Doğru mu kardeşler? Öyle. Uzun ömürlü olanını tercih ediyoruz. Basit. Vallahi Müslümana yakışan da geçici olanı tercih edip kalıcı olanı elinin tersiyle itmesidir. Allah Azze ve Celle bize iki tane şık sunmuş. İmtihanın gerçeği de budur. Hanginiz hangisini tercih edecek? Geçici olanı mı, kalıcı olanı mı? Vallahi dünyanın Allah Azze ve Celle nazarında hiçbir kıymeti yoktur. Ben size dünyanın değerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleriyle anlatayım mı kıymetli kardeşler? Vallahi bu ifadeden sonra dünyaya bakış açımız değişecek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ki Müslim'in tahric ettiği bir hadistir. Cabir radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadistir. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte diyor pazarda geziyoruz. Birden diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam durdu, eğildi yere. Bir tane diyor oğlan kulağından tuttu, ölmüş bir oğlak. Ölü bir oğlak. Oğlak deriz değil mi? Kuzu yani. Küçük başın yavrusu niteliğinde. Oğlan kulağından tutmuş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabına dönmüş. Demiş ki ashabım bunu bir dirheme kim almak ister? Sallıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ashab diyor ki ya Resulallah daha ucuzuna versen de almayız. <laughs> Allahu Ekber. Daha ucuzuna versen de almayız ya Resulallah. Öyle mi diyor? Peki diyor bu oğlağı diyor bedava verseler alır mısınız diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Sallıyor kulağından. Oğlan bir kulağı da yok ha.
Bir kulağı yok, bir kulağından tutmuş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bedava verseler alır mısınız? Diyor ki ashab-ı ikram, Subhanallah, Ridvanullahi aleyhim ecmain. Allah onların hepsinden razı olsun. Diyor ki sahabe-i ikram, diyor ki ya Resulallah, bu oğlak şimdi yaşasa, canlı olsa, diri diri olsa, kulağının birisi yok ya, vallahi yine bize cazip gelmiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ashabım, işte Allah'a yeminle söylüyorum ki Allah Azza ve Celle'nin nazarında dünyanın değeri de aha bu oğlak kadardır. La havle ve la kuvvete illa billah. Bedava verseler almayız dedikleri şey kadar tüm dünyanın Allah katında bir değeri yok. Öyleyse Müslümana yakışan da Allah'ın değer vermediği şeye değer vermemektir. Bize yakışan odur. Allah bizi muvaffak kılsın bu konuda. Şimdi kıymetli kardeşler, dedim ya tercih yapacağız. Hangisini yapacağız? Bazen sıkıntı çekiyoruz, doğru mu kardeşler? Evet. Bazen rızkımız daralıyor mu? Evet. Bazen böyle bize zulmediyor mu zalimler? Allah Azze ve Celle'nin dinini ve davetini taşıdığımız için evet. Bugün Müslümanlar bir manada mustazaf mı? Evet. Aslında dünyanın bütün nimetlerine sahip olmak istiyoruz da diyor ki Allah ahirette daha hayırlıları var. Dünya nimeti senin ahiretine engel olmasın. Formül bu. Şüphesiz en iyisini yiyeceğiz. En iyisini içeceğiz. En iyisini giyineceğiz. Allah nimetlerini üzerimizde görmeyi ister. Ama dünya nimetleri ahiretine engel olduysa vay haline. Onun için geçici olandan değil, kalıcı olandan yana tercihinizi kullanınız diyor Allah. Resulullah Aleyhissalatu vesselam Enes radıyallahu anh'ın iki tane rivayeti var. Şimdi onları da paylaşacağım sohbetimi inşallah. Yavaş yavaş nihayetlendireceğim kıymetli kardeşler. Muhteşem iki tane hadis. Bütün hadisler şüphesiz öyle ama bu gecenin final azığı olacak biiznillahü teala. Enes radıyallahu anh aslında bize Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan aktardığı bu rivayetle tercihin nasıl bir şey olması gerektiğini öğretecek. Dünya nimetlerinin nasıl geçici olduğunu öğretecek vallahi. Muhteşem. Enes radıyallahu anh diyor ki Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün şöyle buyurdu. Diyor ki ölen kimseyi üç şey takip eder. Not edin kıymetli kardeşler. Üç şey takip ediyor diyor. Bir insan öldü. Onunla birlikte diyor üç şey bir yere kadar gelir. Bir, ailesi.
İki, malı, mülkü. Üç, ameli. Hadis devam ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir yere kadar gelir. Sonra diyor ikisi döner. Ne döner? Vallahi diyor ki ailesi de döner. Malı mülkü de döner diyor. Sadece yaptığı ameller kalır. Değer mi? Değmez. Firavun götürebildi mi? İlk ayetle bağlıyoruz. Vallahi götüremedi. Öyleyse geçiciye değil kalıcıya yatırım yapmak Müslümana yaraşandır. Yine Enes radıyallahu anh'ın bir hadisiyle bitirelim mi inşallah? Enes radıyallahu anh diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittim ki bu hadisi Müslim tahric etmiştir. Lütfen ben anlatırken de bu hadisi iyi anlamaya çalışın. Zihninizde kurgulamaya çalışın. Dünya nimetlerine kıymet vermeye değer miymiş? Vallahi siz etüd edin kıymetli Müslümanlar. Kerim kardeşler. Resulullah aleyhissalatu vesselam cehennem ve yevmül kıyamede ahireti tasvir ediyor ashaba. Diyor ki o gün herkes huzuru ilahideyken cehennemliklerden bir adam getirilecek. Hükmü verilmiş ki o adam cehennemliktir. Ama diyor bu adam, cehennemlik olan bu adamın diyor dünyada diyor yoğu yoktu. Her şeyi vardı. Malı, mülkü, imkanı, hiçbir sıkıntı çekmemişti İslam için. Yani keder nedir bilmezdi. Allah Azze ve Celle'nin dinini ve davetini taşıdığı için sıkıntı yok. Para, pul, makam, mevki, şöhret, dünya zinetleri ve nimetleri adına ne varsa bu adam öyle bir dünyalıktı diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cehennemliklerden olup da dünyada hali, vakti, keyfi hiç sıkıntı görmemiş, pek âlâ iyi olan bir adam getirilir ve Allah azze ve celle emreder, cehenneme sokun ve çıkarın. O adam cehenneme sokulur ve çıkarılır. Sonra Allah azze ve celle sorar, ey Ademoğlu, şimdi anlat bakalım, dünyada sürdüğün zevklerden, sefalardan, nimetlerden, mallardan, mülklerden, imkanlardan, ferahlıklardan say bakalım sayabildiğini. O cehenneme batırılmış çıkarılmış olan diyecek ki, ya Rabbi sana yeminle söylüyorum ki hiçbirisi aklıma gelmiyor. Cehennem narı hepsini unutturdu ya Rabbi. Yok, sayamam ya Rabbi.
Sonra cennetlik bir adam getirilir diyor hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Cennetlik. Ama diyor dünyada da gün yüzü görmemiş. Sıkıntının biri bin. Allah Azze ve Celle'nin dini için sıkıntı çekmiş. İmkansızlıklar çekmiş. Allah onu darlıkla imtihan etmiş. Bolluk yok. Sıkıntı üstüne sıkıntı. Fakirlik. Yani dünya nimetlerinin hiçbirisinden tırnak içerisinde faydalanamamış. Ama cennetlik. Allah Azze ve Celle emir buyuruyor. Sokun çıkarın onu cennet nimetlerine. Sokup çıkarıyorlar, diyor ki ey Ademoğlu anlat bakalım dünyada çektiğin sıkıntılar, keder, gam, fakirlik, korku, ızdırap ne varsa say bakalım ey Ademoğlu. Ya Rabbi senin zatına yeminle söylüyorum ki çektiğim sıkıntıları, cennet nimetini gördüm ya hiç aklıma gelmiyor. Hepsini unuttum. Aklımda hiçbir şey yok ya Rabbi. Demek ki neymiş? Bir anlık bir şey. Cennet nimetini gördüğümüz zaman biiznillah Allah Azze ve Celle'nin dini için çektiğimiz bütün sıkıntıları unutacağız. Değer mi? Değer. Öbürüsü için değer mi? Vallahi değmez. Hatırlamıyor bile. O kadar güzelliği cehennem ateşini görür görmez, ızdırabını görür görmez unutmuş. Allah bize sıhhatli tercih yapabilmeyi nasip etsin. Doğru tercih yapabilmeyi nasip etsin. Kalıcı olana yatırım yapmayı nasip etsin. Geçici olandan da Allah Azze ve Celle bizi muhafaza eylesin. Rızasından ayırmasın. Taksiratlarımızı aff ve mağfiret eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.